Hamurumuz için yarım paket yaş mayayı kasemize alalım ve üzerine bir çay bardağı ılık su ilave edelim. Mayanın erimesini sağlayalım. Bir bardak süt ilave edelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Bir çay kaşığı tuz ilave edelim ve bir tatlı kaşığı da şeker ilave edelim. Bütün malzemelerimizi karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Hamurumuzu toparladıktan sonra bu şekilde üzerine yağ koyalım. Hamurumuzu 1 saat uyumaya alalım. Hamurumuzu dilimleyelim. Böyle tepsiye alalım. Çok güzel bir yumuşacık ekmek olacak. Tekrar tepsiye alalım. Zeytinyağından böyle gezdirelim. Pidelerimizi bu şekilde yaklaşık 20 dakika dinlendirelim. Bir adet yumurtaya bir tatlı kaşığı süt ilave edelim. Bu karışımı pidelerimizin üzerine sürelim.
Pidelerimizin üzerine çörek otunu serpiştirdikten sonra 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Ekmeklerimiz pişti. Bu şekilde nefis görünüyorlar. Servise alalım. Evet, değerli takipçilerim, nefis bir pide tarifi sizle paylaştım. Hem çok lezzetli hem de çok kolay. Bu nefis tarifimi yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.